Merhaba, ben uzman doktor Esra Kilim. Medical Point Gaziantep Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere uzamış öksürük hakkında bilgi vereceğim. Uzamış öksürük üç haftadan uzun süren ve çocuğun yaşam kalitesini etkileyen bir durumdur. Çocuklar grip ya da soğuk algınlığının ardından öksürükleri bir süre devam edebilir. Ancak öksürük üç haftadan uzun sürüyorsa altta yatan başka bir neden olabileceğini unutmamalıyız. Uzamış öksürüğün en yaygın sebeplerine gelecek olursak, öncelikle enfeksiyonlar, soğuk algınlığı, bronşit gibi alt ve üst solunum yolu enfeksiyonları, astım, özellikle geceleri artan öksürük, alerjik reaksiyonlar, polen, toz ya da evcil hayvan tüyleri, reflü hastalığı, midede biriken asidin boğaza ulaşarak öksürüğe yol açması, kronik hastalıklar daha nadir olsa da altta yatan bir hastalığın belirtisi olabilir. Uzamış öksürüğün nedenini anlamak için bir çocuk doktoruna başvurmak çok önemlidir. Her öksürük aynı şekilde tedavi edilemez. Öksürük uzun sürüyorsa çocuğunuzun genel sağlık durumu ve diğer belirtiler de göz önünde bulundurularak doğru tanı ve tedavi süreci başlatılmalıdır. Herkese sağlıklı günler dilerim.